Hasat yaklaşık olarak bir ay sürüyor. Bir ay içerisinde bunlar yani toplandıkça 2 günde bir tekrar hasat ediliyor. Sulanıp tekrar hasat ediliyor. Yani bir ay sürüyor hasatı. Yani Türkiye'nin %70 oranında olan bir ürünü bu Uludağ'ın eteğinde işte bir 4-5 tane köy ismi sayabilirim yani. Gözede, Lütfiye, Alaçam. Hatta hemen hemen yani bu üç köy diyebilirim. Buralardan çıkıyor yani. Ya ürün kalitesi olarak güzel. Kalite olarak bu sene havaların serin gitmesinden dolayı da yüksek rakım, biraz serinliği sevdiği için mal güzel yani irilik olarak güzel, iyi. Bu sene genel olarak rekoltede biraz düşüklük var ama fiyatlar çok şükür bu sene geçen senelere nazaran daha iyi olduğu için üreticinin yüzü gülecek inşallah bu sene. Yani bütün çiftçi arkadaşlara, üreticilere hayırlı olsun. Sezonumuz başladı. Yani inşallah bu sene yani bu fiyatlar bu çiftçiye ilaç gibi gelecek.